Adamın vücudunu dokunduğu herhangi bir malzemeye dönüştürme süper gücü vardır. Büyük bir asker grubu ona doğru yaklaşır. Adam bir zinciri aşağı çeker ve eline alır. Kolları altına dönüşmeye başlar. Ancak tam savaşmaya başladığı anda bir keskin nişancı ateş eder, adam yere düşer ve elektrik çarpmasına uğrar. Adam kurşun geçirmez camla çevrili bir odada uyanır. Kaçması imkansızdır. İki gardiyan sohbet etmektedir. Ancak arkasını döndüklerinde adamın kaybolduğunu fark ederler. Ellerinde silahlarla cama yaklaşırlar ve inceleme odasına girerler. Ama adam kaçmaz, sadece cama dönüşür ve gardiyanları bayıltır. Yakalanmamak için duvarlarla birleşerek gizlenir. Bir kadın içinde bir tablet bulunan kutuyu açmak için çakmak kullanır. Adam hızla oraya gelir ve kadınla savaşmaya başlar. Kadın bunu fark eder ve tableti alarak karşılık vermeye çalışır. Ancak tam tableti eline aldığında kolu aşınır. Adam korkar ve kaçmaya başlar. Kadının takım arkadaşları onu hastaneye yetiştirir. Bu sırada kadın kolundaki tüm hissi kaybetmiştir. Yanındaki kişiye kolunu kesmesi gerektiğini söyler. Eğer kesilmezse öleceğini bilmektedir. Takım arkadaşı bir bıçak alır ve kadının kolunu ameliyatla keser. O sırada adam yolun ortasında belirir. Yere dokunur ve vücudu taşa dönüşür. Bir araba havada defalarca takla atar ve durur ama adam hiç zarar görmez. Arabaya doğru yürür ve monoliti taş blok görür. Lastiklere dokunur. Kolu kauçuğa dönüşür. Tam o anda tableti alır ve oradan ayrılır. Ancak kolu hala enfekte durumdadır. Bir garson yanlışlıkla ona çarpar ve bu temas sonucunda garsonun tüm vücudu aşınır. Bekleyin ha, kadının vücudu taşa dönüşür. Eve döndüğünde adam çekmeceleri karıştırmaya başlar. Kolu iyileştirmek için farklı malzemelerden nesnelere dokunarak süper gücünü kullanmayı dener ama hiçbir şey işe yaramaz. Gittikçe endişelenir. Kadın gibi bozulmak istememektedir. Bir ajan ona nişan alır ve ölümcül bir kurşun sıkar. Ancak adam kaçmaz. Bir yüzüğe dokunur ve vücudu metale dönüşür. Kurşunu kolayca savuşturur. Ajan paniğe kapılır. Adam çok öfkelidir ve ajanın peşinden gider. Tüm engelleri aşarak ilerler. Ajan bir yangın söndürücü alır ve adama sıkar. Ama bu da işe yaramaz. Sonunda ajan bir köşeye sıkışır. Adam ajana hamle yapar ama biri arkasından ona bir nabız bastırıcı cihaz saplar ve adamın gücü bastırılır.